için toplanmak yerine üniversiteye yeni başlayan arkadaşlarımızla tanışmak için kampüslerde olmayı tercih ederdik. Ancak temel haklarımızın başında gelen barınma hakkımızı bile karşılamayan bir iktidarla karşı karşıya olduğumuz için genç arkadaşlarımız ile birlikte mücadele etmeye üniversite hayatlarının henüz başında başladık ve bugün buradayız. Binbir zorlukla savaşarak üniversite kazanan arkadaşlarımız bunun mutluluğunu yaşayamadan ve eğitim hayatlarına başlayamadan KYK yurtlarının yetersizliği, özel yurtların pahalılığı ve fahiş ev kiraları ile karşı karşıya kaldılar. 16 milyon yurttaşın yaşadığı 1 milyonu aşkın üniversite öğrencisi bulunan kentimizde KYK yurtlarının kapasitesi sadece 25 bin dolaylarında. Sayının daha iyi anlaşılabilmesi açısından örnek vermek gerekirse toplam kent nüfusu 1 milyonun altında olan Erzurum'da KYK yurtlarının yatak sayısı 20 bin iken Eskişehir'de 10 bin dolaylarında. İstanbul'da bir KYK yurdunun tek bir yatağına yaklaşık 44 öğrenci düşmekte. Daha iyi hayal edebilmesi açısından gördüğünüz üzere buradaki 44 üniversiteli arkadaşımızı sadece burada gördüğünüz layık bir tane layık yatağı görüyorlar. Son 10 yılda İstanbul'daki öğrenci sayısı 4,5-5 katına çıkmışken KYK yurtlarının sayısı 2 katına dahi çıkmamış ya da çıkartılmak istenmemiştir. Ancak aynı 10 yıllık süreçte ise AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen Türgev, Ensar Vakfı gibi cemaat ve tarikat yurtları ile özel yurtların sayısı ise 3 katına çıkmıştır. Açıkça gözükmektedir ki iktidarın yurt politikası KYK yurtları ile barınma sorununu çözmek yerine yurt yapmayarak üniversiteli arkadaşlarımızı cemaatlerin ya da yandaşların yurtlarına teslim etmekten başka bir şey değildir. Bizler bu durumu kesinlikle kabul etmiyoruz. KYK yurduna yerleşebilen arkadaşlarımızın durumunu da ele almak gerekir. Yurt ücretleri 250 ila 500 lira arasında değişmekte ve KYK'dan aldıkları burs ya da kredi miktarı ise 2021 yılı için 650 liracık olarak belirlendi. Düşünün, aldığı bu paranın yarısından fazlasını yurda veren öğrenci arkadaşlarımız kalan parayla hangi gereksinimlerini karşılayabilirler? Arkadaşlarımız hem aldıkları KYK kredilerini faiziyle ödemek zorunda bırakılıyor, aynı zamanda işsizlikle boğuşuyorlar.
Yine burada gördüğünüz 44 arkadaşımızdan 20'ye yakını mezun olduktan sonra iş bulamayacakken yaklaşık 10 tanesi de mezun oldukları alanlarla ilgili iş bulamamakla yüzleşecekler. Ayrıca KYK yurtlarının odaları ve genel olarak yaşam alanları da çoğunlukla kötü durumda. Sözün özü şu ki KYK yurtlarına yerleşebilen arkadaşlarımız da birçok sorunla karşı karşıya kalıyorlar. Ancak en azından yurda yerleşmeleri onlar açısından bir teselli oluyor. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bizler arkadaşlarımızın tesellilere mecbur bırakıldıkları bu düzeni mutlaka değiştireceğiz. Birçok öğrenci arkadaşımız ise çözümü bir eve kiraya çıkmakta arıyor. Ancak ne yazık ki ekonomik krizin de etkisiyle ev kiralarında yükseliş oldukça artmış durumda. Ayrıca öğrenciyi gelir kapısı olarak düşünen ev sahipleri de kiraları daha da yükselttiler. Üstelik aynı ev sahipleri eşleriyle dostlarıyla anlaşarak kendilerini birer emlakçı gibi göstererek ev kiralayan öğrencilerden de komisyon alma derdinde. Ancak iktidar her konuda olduğu gibi bu konuda da herhangi bir adım atabilmiş değil. Öğrencilerin tuttuğu evler ise rutubet içerisinde havanın dahi zor alındığı, güneş görmeyen evlerden bahsediyoruz. Arkadaşlar, anlayacağınız uzun emekler sonucu üniversiteyi kazanmak, yurt bulmaktan, barınacak yer bulmaktan daha kolay hale gelmiş durumda. Bugün iktidar olmasak da bu soruna çözüm üretebilmek adına İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere tüm yerel yönetimlerimiz yurtlar ve öğrenci bursları noktasında elinden gelen desteği vermektedir. Örnek vermek gerekirse yılda 30 bin aşkın üniversite öğrencisine burs veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk kez bu yılın başında 3 yeni kız yurdu açtı. Ayrıca İstanbul Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu yaşanan yurt sıkıntısına istinaden gelecek yılın Eylül ayına kadar 5000 öğrencili kapasiteli yurtların açılacağını da müjdesini verdi. Bu şartlar altında üniversiteyi kazanan birçok arkadaşımız üniversitelerini ya bırakmayı ya da dondurmayı düşünmektedir. Bu noktada tüm üniversiteli arkadaşlarımıza bizlerin umut olması gerektiğinin farkındayız. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkça dile getirdiği gibi yarın biz iktidarız. İktidar olduğumuzda öğrenci arkadaşlarımızın barınma sorununu TOKİ Gençlik Spor Bakanlığı koordinasyonuyla bir yıl içerisinde çözüme kavuşturacağız. Genç arkadaşlarım, dişinizi sıkın. Bir yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Bir gün dahi yepyeni bir Türkiye'ye uyanmanız, umutlarınıza yeniden sarılmanız, Geleceğe dair parlak hayaller kurabilmeniz için yeterli. Ancak bizi sokaklarda yatıranları, bizim vergilerimizi 3-5 inşaat çetesine teslim edenleri, üzerine bir de elinize dizinize dursun diyenleri biz bir ömür affetmeyeceğiz. Ülkemizin geleceği olan üniversiteli arkadaşlarımızı cemaatlerin, yandaşların yurtlarına ya da pahalı özel yurtlara mecbur bırakmayacağız. Yeterli ve insani koşullarda KYK yurtlarını Türkiye'nin aydınlık geleceğiyle beraber hep beraber inşa edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Götürelim, bırakalım. Açalım arayı arkadaşlar.
Başkan, özür dilerim ya. Dur. Yok yok, sen dur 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 dur.
Katılan tüm basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz üzere İstanbul'da 44 öğrenci başına düşen yatak sayısı burada. Bugün Gençlik ve Spor Müdürlüğü önünde bu yatağımızı bırakıyoruz. Umarım herkes ders alır.